Hilafeti İslamiye'nin İttihadı İslam'a bina edilmesi. Kur'an-ı Kerim'de, müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin. Allah'a karşı gelmekten sakının ki size merhamet edilsin. Ayetiyle müminler arasındaki kardeşliğin imandan geldiğini ve bu kardeşliğin nesebi ve ailevi kardeşlikten daha ileri ve kutsi olduğu ihtar edilir. Hadis-i şeriflerde müminlerin birbirleriyle bünyan-ı marsus, yani kurşunla perçinlenmiş bina gibi kenetlenmesi hususunda ciddi telkinatlar vardır. Ayrıca müminlerin birbirlerini sevmede, birbirlerine acımada, birbirlerini korumada misali bir cesede, bir vücuda benzer ki, cesedin herhangi bir uzvu rahatsız olsa, hastalansa, cesedin diğer uzuvları da bundan muzdarip olurlar ve uykusuz kalır, ateşler içinde yanarlar. Gibi hadislerde de müminlerin birbirlerine değil düşman olmak, bir vücudun azalarının birbirlerinin imdadına koşmaları gibi olması temenni edilir. Bediüzzaman. Asrımızda İslam birliği fikrini en çok işleyen ve bunun nasıl, ne zaman, nerede, kiminle ne şekilde olabileceğini de Risale-i Nur külliyatında tek tek izah eden Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri gelmektedir. Çünkü o azametli, bahtsız bir kıtanın, şanlı, talihsiz bir devletin, değerli, sahipsiz bir kavmin reçetesi, İttihadı İslam'dır demekle asıl reçeteyi ve çözüm yollarını gösteriyor veriyor. Bediüzzaman dünyayı aydınlatan pek çok eserinde İslam İttihadı ve İslam Birliği noktasında birlikteliğe işaret etmiştir. Şu inkılabatı istikbalde en gür seda İslam'ın sedası olacaktır gerekçeleriyle ve nasıl olacağı noktasındaki işaret ve işaretleriyle Kur'an ve sünnet noktasında gerekli müjdeleri vermiştir. Tarihte ilk defa İttihadı İslam Cemiyeti 31 Mart vakasından 10 gün önce halkın fikirlerine tercüman olan ulemanın da içinde bulunduğu grup tarafından 1909 yılında kurulmuştur. Hedefi, milleti dini düşünceler etrafında toplamaktı. İttihadı Muhammedi Cemiyeti kurucuları arasında Bediüzzaman Said Nursi de yer almaktadır. Yüzyıldır dünyayı, senaryoyu yazanlar idare ediyor. Ancak bu tarihlerde Osmanlı Devleti'nin başı, yıllardır dış güçlerin etkisiyle içimizde beslediğimiz devşirmeler, başımızdaki yöneticilerimizi devşirerek bir türlü sahili selamete çıkamamış, o günde bugün de ciddi bir varlık da gösterememiştir. Alemin ölümü yeniden dirilişe vesile olacaktır. Geçen yazımda, alemin ölümünü sizlerle paylaşırken dünyada kurulan Birleşmiş Milletler ve NATO gibi kuruluşların ve diğer gönüllü kuruluş ve federasyonların aslında bu bozuk düzeni dizayn edip hayatiyetini küresel sermayenin menfaatleri noktasında yürütmek olduğunu dile getirmiştim. Konuşan değil yaşayan bilir.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti adına Birleşmiş Milletler gibi, UNDP, UNV gibi önemli birimlerin de belki de Türkiye'de en çok görev yapan devlet görevlisi gibi bu kuruluşların dünya insanlığına barış getirmek, insanca bir yaşam sağlamak, habitatımızı, floramızı, faunamızı, kısaca bunların üzerinde yaşayan insanları, hayvanları, canlıları korumak gibi bir görevlerinin asla olmadığını tarihe kayıt düşmek isterim. Küresel şeytanın senaryolarını Müslüman devletleri sayesinde bugün hayata geçirmektedir. İslam Birleşmiş Milletleri, NATO'su acilen kurulmalıdır. Dünyanın en büyük teşkilatı olan BM ve NATO idare tarzı itibariyle sekülerizmin kontrolü altında hiçbir başka değeri tanımayan ve yaptırım gücü olmayan bir kuruluş olmaktan öteye gidememiştir. Müslümanların tek kurtuluş yolu. Bugün Müslümanların yapması gereken, İslam Birleşmiş Milletlerini, İslam NATO'sunu, İslam Parlamentolar Birliği'ni en kısa zamanda kurarak hayata geçirmeleri elzemdir, katidir, zaruridir. Tabii ki İslam Birliği derken hangi kavimden olursa olsun, İslam'ı kabul etmiş başta Türk devletleri veya bu birliğin içinde yer almak isteyen devlet ve diğer gönül bağı olan kuruluşların da bu birlik içinde güç birliği oluşturulmasında fayda mülahaza edilmektedir. İttihat, ittifak siyasette olamaz, siyasi liderlerin öncülüğünde hiç olamaz. Bediüzzaman, ittihat meselesini de tecdid etmiştir. Yeni bir ittihat yolu, yeni bir sistem geliştirmiştir. İttihat cehl ile olmaz. İttihat imtizacı efkardır. İmtizacı efkar marifetin şua elektriğiyle olur. RNK münazarat, yani hakiki ittihad için önce fikir birliği, gönül birliği, iman birliği, ibadet birliği, ilim birliği lazımdır. Şimdiden pek çok Kur'an ayeti, hadisinde ve Bediüzzaman Hazretlerinde dile getirdiği gibi Hilafeti İslamiye'yi, İttihadı İslam'a bina etmenin vakti gelmiştir. Emaneti devralacaklar beklenmektedir. Vesselam. Not: 23 Nisan Milli Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı tebrik ediyorum. Devam edecek.